Evet arkadaşlar, yepyeni bir videoda karşınızdayız. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta görev kasacağız arkadaşlar. Seriye devam. Seriye devam diyebilirim. Sesini kısım şöyle arkadaşlar. Bu elmas kapmaca görevi var. Hemen yapalım ikisini arkadaşlar. Evet, hemen şu elması alalım. Şöyle. Of Crow Max. Şöyle şu elması. Crow'u almamız lazım arkadaşlar. Crow riskli dedim. Bir de bana saldırıyor. Alırız, Crow'u aldık. Surge alması lazım hepsini. Ah be. Alıyorduk az daha arkadaşlar. Heh, bir kişi aldık arkadaşlar. Ortaya mayınlarımı atıyorum. Arkadaşlar çok riskli şu an. Şu an çok riskli. O şeyi almasınlar hemen. Ah. beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Olsun, yine tekrar oynaya basalım. Neredeyse hiç hasar veremedik. Evet arkadaşlar, yeni elmas kapmaca girdik. El Primo şuraya şöyle arkadaşlar. Çok hasar yemedim. El Primo'ya patla. Bul kaçacaktın ya. Bu bul kurtuldu.
Bulu alabiliriz arkadaşlar. Şu enerjileri alayım. Ha, elmasları. Alırsınız bunu. Aldı mı? Aldılar. Şuraya. Patlat. Şöyle. İşte kazandık. Tekrar oyna. Evet arkadaşlar, hemen şu elmasa doğru alalım. Tik mayınlara gitti arkadaşlar. Evet. Şöyle. Çok iyi. Hayır, tik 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 tik. Pem. Çabuk çabuk. Adam bul. Çok iyi gidiyoruz. Patlattım mayınları. Arkadaşlar. Şöyle aldım. Pem. Arkadaşlar tiki almamız lazım. Çok acil tiki almamız lazım.
Alayım şöyle. Hadi hadi, iş patladı. Çok iyi. Tik gitti Pem'e. Saldırın. Patlatmayınları. Ah be, kaybettik bu maç. yirmi bir elmasla kaybettik arkadaşlar, olsun. otuz beş bin hasar vermişiz arkadaşlar. Ya tekrar oynaya basalım. bir sıfır. Ah, kazanamayabiliriz. Spike tahmin etmiştim oradan geleceğini. Uf. Ah be. Arkadaşlar hiç temas bile etmiyor mermilerimiz. iki bir sıfır. Oraya şey koydum arkadaşlar. Patlatmayınları. İşte bu. Hayır. Olamaz. Çok kötü oldu bu arkadaşlar. Olsun, yine çıkalım şuradan.
Yine tekrar oynaya basalım. Yine oyna. Tekrar oyna değil arkadaşlar. Şuraya şöyle atıp kaçmak istiyorum. Şöyle. Çok iyi. Bu maçı kazandık gibime geliyor benim. Arkadaşlar biz bu maçı net kazandık. Ben gittim. Evet arkadaşlar şu kenardan gideceğim. Piper orada yüzde yüz. Yok orada değilmiş arkadaşlar. Şuraya. Şöyle atıyorum. Bastım, patladı. Patladı iki tane. Ne gittim ben. Mavi takım için geri sayım. on iki Jacky arkaya katsın. Şöyle koltuğu alayım ben. Evet arkadaşlar. Surge havada kaldı. Yıldız oyuncu oldum. Arkadaşlar bu görevini tamamlasak zaten bize yeter. Yeter ki şu bu görevini tamamlayalım. Eğer yirmi dört düşman yok eti de tamamlarsak büyük kutu açabiliriz arkadaşlar. altmışıncı kademeye gelmek üzereyim. Arkadaşlar ben yetmişe giderim şeye kadar. Sezon bitene kadar, Brawl Pass sezonu bitene kadar. Atıp kaç. Aha bir tane daha bo varmış orada. Emzi aldım. Çok iyi arkadaşlar. Az önce çok iyi bir şey oldu. Şu mayınları tam şu ortaya attım.
Alıyordum az daha boğuyu arkadaşlar. Tam ortaya. Attım yine arkadaşlar. Kazanıyoruz bu arada. Kazanıyormuşuz. Şöyle. Şuraya atayım şöyle arkadaşlar. Bu onun. Emza alayım. Emza aldım. Arkadaşlar çok iyi bir şekilde. Şöyle boyu da alabilirsem çok iyi olacak. Nita da gitti. Çok kötü oldu. Çok kötü oldu. Şöyle alıyordum az daha Nita'yı. Çok az kalmıştı arkadaşlar. Kaybettik arkadaşlar, olsun. Bu görevini tamamladık. beş yüz on. iki yüz altınımız gelsin. Ben şu elmas kapmaca görevini de tamamlamak istiyorum arkadaşlar. yedi kişi daha almamız lazım arkadaşlar. Atıp kaç. Güzel bir başlangıç olmadı arkadaşlar. Ve bir kaldı altı. Ah be, iki alacaktım arkadaşlar. Olsun. Mayına gitti mi? Bu mayına gitmedi. Şöyle alıyordum ya.
Aldım bu oyu. Aldık Piper'ı. Ah be, yine mi? Yandan. Ah be. İki kişi alabildim arkadaşlar. Elmas kapmaca olmasaydı belki iyi olabilirdi arkadaşlar. Olsun. Bir videonun daha sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın demek çok isterdim. beş kişi daha alırsak arkadaşlar son bir maç demek çok isterdim. Hiç istemezdim ama. Yine de şey yapayım arkadaşlar. Aa, bu sefer zor işte. Bu maçtan sonra videomuz bitiyor arkadaşlar. Şu Mortis'i şöyle. Mortis'i aldım arkadaşlar ilk. Önce. Mortis'i bir, bir defa daha aldım arkadaşlar. İki kişi aldık. on yirmi bir kaldı. Üç kişi arkadaşlar. Ah be, tik aldı. Onu da tik aldı. Bir, bir kişi daha kaldı. İki kişi. Mortis'te ben aldım. Kaldı bir kişi. Ben aldım arkadaşlar. Görevi tamamladık. Görevi başarılı bir şekilde tamamladık. Hatta daha fazlasını aldım arkadaşlar. Çok iyi. Arkadaşlar çok iyi. Azıcık sesini açayım şöyle. Çıkmadı be. Az daha çıkıyordu ama çıkmadı. kırk sekiz yazınca bir ümitlenme geldi arkadaşlar. Böyle otuza yakın kırk sekiz belki çıkar dedim. Olmadı arkadaşlar. Neyse, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.